Herkese merhabalar, Gökhan Napıyosun kanalına hoş geldiniz. Bugün size arada bir bir bilgi vermek istiyorum. Arada bir bir bilgi video serimiz çok devam etmiyor ama aralarda tekrar ben çeşitli bilgiler vermeye devam edeceğim. Bu ara çoğunlukla gezi videolarımızı izliyorsunuz. Bugün 24 Kasım, o yüzden aklıma takılan bir soruyu cevaplamak için araştırdım ve bunu da sizle paylaşmak istiyorum. Neden Öğretmenler Günü'nü 24 Kasım'da kutluyoruz? Başta Ulu Önderimiz, Başkomutanımız, Başöğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Sevgili karımın ve ablamın da Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Peki biz neden Öğretmenler Günü'nü 24 Kasım'da kutluyoruz? Çünkü 11 Kasım 1928 tarihinde Milli Mektepler Baş Öğretmenliği için Mustafa Kemal'in olmasına dair bir karar yayınlandı ve bu 24 Kasım 1928 tarihinde resmileşti ve böylece baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk oldu. Bu tarih itibariyle de Öğretmenler Günümüz 24 Kasım olarak kutlanmaktadır. Tekrardan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.